Evet, güne Johnny'nin sabah kahvaltısını yaptırdıktan sonra atıştırmalık yapmakla başladık. Johnny ve arkadaşı ağacın dibinde serinliyorlardı. Ebem de buradaki çamların dibini temizlememizi istedi. İşte bu şekilde çamların dibinde ayrıklar vardı. Ebem tabi çalışmamayı hiç sevmez. Devamlı sürekli çalışmayı sever. Tembelliği sevmez. Hemen burayı belledik, temizledik, düzenledik. Diğer tarafın otlarını da aldık. Ve gölgesinde biraz dinlendi babaannem. İşte çamların dibi temizlendikten sonra bu hale aldı. Su borularını döşedik. Su borularını döşedikten sonra da işte bakın ebem yerinde durmuyor. Anadolu Türk kadını bu şekilde çalışıyor. Ayrıkları, otları temizlemeye devam ediyor. Tabi su borularını da döşedikten sonra da kalan ayrıkları aldık, temizledik. Ben bir kahve molası vereyim dedim. Çünkü epey yoruldum. Ebeme iş bırakmamak için bayağı yoğun çalıştım. Ağacın dibinde biraz oturup dinlenmem gerekiyordu. İşte elim yüzüm ter içerisinde. Epey bir çalışma sonunda bir kahveye hak ettik. Ebemle beraber birer kahve içtik. Ter suyun içerisinde kaldık. Ebem gibi aklıma hemen iş geldi. Dedim bu ayrıkları yakmamız lazım. Sonra çıtır çıtır ayrıkları yakıp biraz sesinde dinlendik. İşte yanarken böyle enfes güzel ses çıkartıyor. Johnny ile beraber temizliğimizi yaptık güvenli bir şekilde. Johnny de ağacın dibinde dinlenmeye geçti. Ebem öğlen yemeğe ödül olarak gülcacığı yapmış yine. Önüme sürdü tabağı, ye bunu dedi. Daha odun çekeceğiz dedi. Eyvah dedim. Demeye kalmadık, odun işine başladık. Bu odunlar buradan içeriye, buraya çekilip dökülecek. Ebemle beraber yine işe başladık. Haydi hayırlısı bismillah dedik. Helkelerle odunları içeriye boşaltmaya ve bir yandan da duvarını örmeye başladım. Epey uzun sürdü işimiz. Babaannem oradan doldurdu verdi. Ben de buradan içeriden bu şekilde hem çekip döküp hem de duvarını örüp içerisine odunları doldurdum. İşte son odunları da babaannem attıktan sonra bu işin de sonuna geldik. Kedilerimiz de işi kontrol etmeye geldi, baktılar. Ve şimdilik işin sonuna gelmiş olduk. İyi günler diliyorum.